Hep yaparım. Kafam iyiyken kendimi bir yerlerin kralı sanıyorum.
意难忘，辗 转总思量。
Bağışla beni. Lütfen bana gülme.
雨打窗棂，敲 下泪两行。
Efendi Can'ın yalancı olduğunu uzun zaman önce anlamam gerekirdi.
忆过往，若家乡，空荡荡一场。几 幅绕几幅惆怅。
Ben asla kimseyle uyumam. O gün orada seninle yatan genç efendi Cao'ydu.
烟霜，风秋黄，缘断 情太长。
Çin kralı değil.
是谁盼望，谁归谁 身旁？
İlginç. Neden bir hareketlilik yok?
剪也剪不断，越理越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Mutlu evli bir çift gibi görünmemiz için sanırım biraz daha kalmam gerek. Söyle, benimle ne yapmak istersin? İstediğin zaman sana eşlik ederim.
Bu ne cüret? Nasıl olur da majestelerini dinlemeye kalkarsın? Bu ahlaksızlık.
Lütfen, lütfen affedin. Hemen gidiyorum efendim.
Yürüyün, kımıldayın, sırayı bozmayın. Hadi yürü. Kımılda, canlan biraz. Hadi yürü.
Bizi nereye götürüyorsunuz?
Çalışmaya, köprü ve hendek onarımına. Gece gündüz çalışacaksınız, çabuk. Yürüyün. Kımıldayın. Hadi.
Xianyang.
Hadi yürü. İlerle.
Li, bekle beni.
Acele et. Hadi yürü.
Gelip seni kurtaracağım.
Sana yürü dedim. İlerle. Önüne bak hadi. Yürü.
Taç giydiğimden bu yana devlet işleriyle meşgulüm. Ama şu sıralar her gece haremde kalıyorum. Görünmüş şey değil. Zhao, bu iyi mi kötü mü? Sen söyle bana.
Majesteleri, kraliyet hareminde sadece eşler değil çocuklar da var. Aile devletin temelidir. Ayrıca diğer altı devletle de uyum içinde olmalıyız. Haremle ilgilenmeniz kesinlikle kötü bir şey değil. Ben de birkaç yılımı haremde geçirmiş biriyim. İsterseniz size birkaç tavsiyede bulunabilirim.
Söyle.
Son günlerde majestelerine geceleri Çing ve cariyeliğe eşlik ediyor. Lakin haremde ikamet eden diğer eşleriniz onlar kör değil. Bu son birkaç gece için hayli ateşli bir mücadele içindeler. O sebeple benim naçizane tavsiyem, ister vaktinizi bir şey yapmadan geçirin, ister haremdeki gücü dengelemeye çalışın. İki türlü de tek bir eşle ilgilenmek uzun vadede doğru bir strateji değil.
Evet. Bunun farkındayım.
Majesteleri bilge biri.
Lady Chu'ya haber gönder. Geceyi onun sarayında geçireceğim.
Elbette. Emredersiniz.
Eminim ki hepiniz dün gece olanları duymuşsunuzdur.
Haberimiz var. Majesteleri geceyi sizinle geçirmiş.
Belli ki majesteleri hareminde hiç kimseyi gözdesi olarak görmüyor. Her ne kadar son birkaç geceyi Lady Ching ve Lady Li ile geçirmiş olsa da dün gece benim odama da geldi. O nedenle bu harem hala her şeye gebe hanımlar. Bir vakit seçilmiş olmak erken kutlama için sebep değil. Lady Shi, sizce haklı mıyım?
Aa, evet, haklısınız Lady Chu.
Lady Ching canım. Niçin bugün hiç konuşmuyorsunuz? Canınız mı sıkkın?
Sanırım bir süre önce biraz üşüttüm. Şimdi de baş ağrısı çekiyorum. Sizi pek dinleyemedim. Dikkatim biraz dağınıktı. Umarım kusuruma bakmazsınız.
Üşüttünüz mü? <laughs> Lady Ching soğuk algınlığı hafife almaya gelmez. Shang Yi?
Lady'm.
Hemen odama gitmeni istiyorum. Şifonyerin üst çekmecesinde bir ilaç var. Onu buraya getir. Lady Ching kendini iyi hissetmeli. Yoksa bir gün bakarsın majesteleri birden varlığını hatırlar. Gece hizmetini ister ama o bunu yapamazsa <laughs> bu onun için çok kötü olur. <laughs>
Efendim, böyle iyi mi?
Hmm, gayet iyi.
Efendim, siz majestelerinin en gözde hizmetkarısınız. Gelip sizi şımartmayacaksak başka kimi şımartacağız?
Kesinlikle.
Sizin için neyin iyi olduğunu bilmeniz güzel bir şey.
No. Efendi Zhao Gao.
Hmm.
Efendim, sizin nasıl oluyor da bu kadar boş vaktiniz olabiliyor?
Hmm. Yeni cariyeliğinin durumu malum. Hamile olduğu için durumu hassas. Majesteleri beni her an çağırabilir.
Efendim, bahsettiğiniz bu yeni cariye, majestelerinin yeni gözdesi değil mi?
Hmm, bu kadın hayli özel olmalı. Kendisi Veyli sıradan biri aslında. Saraya girince cariye unvanı alacağı kimin aklına gelirdi? <laughs> Birkaç gün sonra da majestelerinin çocuğuna hamile kaldı. Haliyle bu durum haremdeki bütün cariyelerin kıskançlık krizine girmesine sebep oldu.
<laughs> Bu Lady Lee eminim çok güzel biri. Yoksa majesteleri kral ondan bu kadar etkilenmezdi.
Bana sadece sıradan biri gibi geliyor. Başka bir becerisi varsa bile bunu ben bilemem tabii. Ha? <laughs>
Majesteleri, devlet işleriyle uğraşmaktan yorgun düştünüz. Krizantem çayını hazırlamalarını istedim, sizi rahatlatır.
Zahmet ettiniz ana kraliçem.
Majesteleri, yeni aldığınız cariyeyi pek beğenmemişsiniz. Hareminize bir eş daha katmış oldunuz. Sizi tebrik ederim.
Hı.
Hareme yeni birinin gelmesi neşe demektir. Ama yeni cariye gelir gelmez hizmetçilere saldırmış. Hekim başını tehdit etmiş. General Meng Wu'yu öldürüyormuş. Bunlar olacak şey değil.
Cariye Li savaşçı bir aileden geliyor. Babası ve dedesi Puyang'da komutandı. Dövüş sanatlarına çocukken başlamış. Şaşıracak bir şey yok. Mengwu ile yaptığı dövüş herkesin eğlenmesi için planlanmıştı. Dahası bu dövüşü öneren Lady Chu değil miydi?
Düşünceme göre haremde yer alacak cariyeler kılıç kullanmayı bilmemeli. Ancak cariyeliği tam tersine bir kılıç ustası. Majestelerinin güvenliğinden endişe ediyorum.
Haklısınız. Ben de majestelerinin güvenliği için endişe ediyorum.
Haremde herkes geceleri kimsenin odasında kalmadığımı bilir. Dahası sarayda muhafızlar dışında kimsenin silah taşıma izni yoktur. Bu durum harem için de geçerli. Endişe edecek bir şey yok.
Majesteleri, her zaman yalnız uyuduğunuzu biliyorum. Rüzgar geceleri sert ve soğuk eser. Haremde kalmanız daha iyi olur. Eşleriniz sizin yorgunluğunuzu alabilirler.
Başnazır gittiğinden beri devlet işleri çok fazla. Devlet idaresine odaklanmaktan başka şansım yok.
Ah, majestelerinin devlet işlerine önem vermesi Çin için şans. Ben yaşlandım. İstediklerimi yapmakta eksik kalıyorum. Majesteleri bir kraliçe önerirse ben de bütün görevlerimle birlikte haremin idaresini devrederim. Yaşlılığımın tadını çıkarma şansım olur.
Kraliçe konusunda bunun için erken. Vaktin geldiğini düşünmüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Taç giyme töreni bitti. Yetkiler sizde. Kraliçe belirlemek için doğru zaman değilse ne zaman?
Ana kraliçe, cariyeliği zaten hamile.
Ne diyorsunuz majesteleri?
Hekimbaşının teşhisine göre bir aydan biraz fazla.
Demek öyle. Saraya gelir gelmez majestelerinin çocuğuna hamile kaldı. Bu haber... Ah, bu haber beni sizin adınıza mutlu etti. Tebriklerimi kabul edin lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.